Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Bus Simulator Ultimate oynuyoruz. Bu oyunun amacı şu. Bir tane sizin böyle şeyiniz var. Böyle otobüsünüz var, otobüsünüz. Otobüsünüz var. Bu otobüsle şehirler arası yolculuk yaparak para kazanıyorsunuz. Konuşamadım. Para kazanıyorsunuz ve bu parayla başka otobüsler alıyorsunuz. O otobüslerle yine para kazanıyorsunuz ve yine otobüs alıyorsunuz. Böyle böyle bir oyun işte. Amacı var mı bilmiyorum. Sadece sonsuz bir oyun olduğunu biliyorum. Buradan satılan bilet sayısına bakabilirsiniz. Evet, 31 tane bilet satıldı. Toplam 837 tane. Daha sonra lira mı desem ne desem bilmiyorum ama ondan alacakmışız işte. Hadi bakalım. Size açıkça ne olduğunu, daha demin ne olduğunu söyleyeyim. Şimdi ben kaydoluyordum. <laughs> 3 tane, 3 kere kaydaldım. Ve hepsinde de oyun sesini kısmayı düşünmemişim. Bu yüzden sesim hiç kaydolmamış. Bilirsin ya, çok üzüldüm ama ayarladım, sıkıntı yok. Uş, ne oluyor? Tamam dur, tamam. Unutmuşum. Evet, çok saçma bir şekilde park etmeye çalışmışım. Şöyle bir ayarlama yapıyoruz. Hemen yolculuğumuzu alıyoruz. Yavaş yavaş kardeş. Yavaş girelim. Aklıma bir replik geldi. Ama neyse boşverin. Kosal Macera 4'ü izleyenler bilir. Hop. Hop. Hadi. Ya kalkabilirsin dostum. Zor bir şey değil. Hadi ama. Evet, en sonunda. Ya var ya, oyundaki en zor şey şu ha. Şu.
Sayın konuklarımız, aracınızın hareket saati gelmiştir.
En sonunda. Bagajımızı ve şu abimizi açalım.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Atla.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Çabuk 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 çabuk. Speedrun yapmam lazım. Evet, onayla onayla, her şey onayla. Onayla dostum, onayla.
Rota oluşturuldu.
Rota oluşturuldu. Geri, tamam. Bir şey çarptık gibi arkada ama hadi hayırlısı bakalım. Şuradan girdiğime göre buradan çıkacağım. Abi abi abi, ne yapıyorsun? Beni korkuttun. Mersin turizmi.
Rota oluşturuldu.
Nereye gittiğini herkes biliyor, tamam mı bu turizmin? <laughs> Abi bagajın açık olduğu için mi üzüldün ya? Ama çabuk yani. Oha. <laughs> Bir hızlanma geldi ya, bu nedir? Oğlum adam benden hızlı çıktı ya. Bu nedir?
Senin evinde klima var falan değil mi? Hayır, çünkü %50 falan güçlüyorlar mutluluğu. Aa, 100 artı oldu lan. Müşterilerin isteklerini yerine getireceğim aslında ya. Oyundaki amaç bu yani. Çekil dostum. Öleceğim senin yüzünden. Vallahi durma işareti mi yaptın sana da bana mı öyle geldi ya? İlla yanından geçeceğim. Allah Allah. Kardeş bak, önüne geçmek istiyorum. İznin o adam yok oldu ya. <laughs> Çekil dedik, adam yok oldu direkt. İşte iyiliği görüyor musun? Bazıları böyledir. Bazıları hiç iyi değildir. Der ki dostum yandan geçsene ama otobüs yolu zaten ortadır. Evet, sizi kusturmaya çalışıyorum, tamam mı? Hala 100 ortadan. Hiçbir şey olmamış. Yes. En sonunda ama kalkabildin be. Şu ana kadar gördüğüm en kötü otobüs bu. Abi daha yolculuğun başındayım. Speedrun yapak diyordum bir de ya. Bu nedir? Tamam, arkada biri yok. İnternet yok. Dur, buradan söyleyemiyoruz mu? Daima hizmetinizdeyiz.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Bence de öyle. Diyor ki sayın diyor yolcular diyor. İstekleriniz üzere diyor herkes diyor size diyor yardım edecektir diyor. Böyle dedim ki bilirsin işte daha yeni söyledim. Aklıma yine bir replik geldi. Ama bu reklamla. <laughs> O yüzden söylemeyeceğim. Şimdi gidelim. Zaten o saatte ne yapıyorsam gidelim falan. Evet, öyle bir firmayız ama para yok beyefendi. Ya da hanımefendi. Ya zaten bir tane aracım var. Yani fark ettiyseniz. Ben kimle konuşuyorum ya? Oha, ışık hızında durdu ve niye çarptım ben de bilmiyorum. Ama neyse, hala yüzde. Yani mutluluktan bahsediyorum, tamam mı? Bunu herkes bilir. Bu arada sıyırdı ya bu kamyonlar ne böyle?
Yaz ben 3 şeritten nasıl 3 şeritten var, nasıl 4 şerite geldim? Koltuk arkası ekran yok, bak bak. Wi-Fi de yok, ekran mekran da yok kardeşim. Bunu bil. Yalnız 170 diyor. Ben 200 saniye önce bitiririm bu oyunu ya. Daha bu şeyi, bu bölümü işte bilirsin. O da otobüs yeri. Otobüs diyeceğim, tamam mı? Benim için daha rahat. Otobüs yeri buraymış. Ben nereden gideceğim? Tabii ki de oradan gideceğim kardeşim. Ah, kurallar çiğnenmek için vardır. Mecbur bu kuralı dinleyeceğiz. O da dinlemeyelim çünkü. Aslında ortadan gidilir ya. Nereden bileyim çünkü. Ah, bilirsin ya, ben bir otobüsüm. Radyo nereden açayım ya senin için? Nereden açılıyordu la? Kanka radyo nereden açıldığını unuttum da. Pardon. Yok artık. Tamam. Buradan geçmek çok tehlikeli. Çünkü o sıyırmayı gördünüz değil mi bu arada? Evet. İşte bu yüzden kemerlerinizi bağlıyorsunuz. Hadi bakalım geri. Bu arada geri gidemiyorum. İleri de gidemiyorum. Ha. Tamamdır, evet. Şimdi oldu. Müzik sevmedim bu arada. Hadi artık ya. Bizimki acıkmaya başlıyor bu arada. Yalnız gerçekten sevmedim ben müziği ya. Değiştiremez mi? Bizi kusturmaya... Oha, otobüste tuvalet istiyor adamlar ya. Allah. Ne oldu be daha yani? Neyse. Tamam ya, 120 130 saniye oradayız yani. Sıkı yok. Sıkı yok ne ya, sıkıntı yok.
Niye müziği söylüyorsam telif diye bir muhabbet var yani ben niye unutuyorum ya bunu ya. Araba kardeş selam. Atomik Mustafa'yı sinirlendiriyorsunuz ama yok olduğunu herkes biliyor. Adım niye Atomik Mustafa ya? Mehmet olsaydı. Biliyorum çok alakasız şeyler söylüyorum ama söylemek istiyorum. Aa sesime ne oldu ya? Neyse. Tamam 77 kilometrede 8 saniye oradayız ya. 1,5 dakika. Tilkiye yemek yedirtebilirdim ama zaten aç değiller. Bu müzik daha iyi. Neyse. Radyoya ne oldu? Ufak bir kaza.
Sağdan çıkın.
Sağdan çıkın. Bu şimdi mi söylenir bir kadın? Neden kemerinizi bağlı tutmanız gerektiğini ben mi söyleyeceğim? Zaten siz öğreniyorsunuz ya. Aa bu şey mi söyleyeyim mi ya? Artık kalkabilir misin? Ha. Nasıl oyundur ya? Oradan oraya, oradan oraya. 40 kilometre. Bir dakika oradayız ya. Anons edemiyoruz mu?
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Ya bu anonslar çok mantıklı ha, biliyor musunuz? Kemerinizi takın. Bilmem neyinizi takın. Sonra kaza yapınca diyorlar ki neden kemeri bağlamamızı şimdi öğrendim. Ya otobüs yolundan da gitmezsin be abim.
Neyse. Şuradan dönersem diyeceğim de çok yanlış zamanda döndüm ya. Neyse. Her şey neyse deyip geçiyorum ama. Yalnız çok yanlış yere geldim ben.
Varış noktasına ulaştınız.
E ben nasıl geçeceğim? Şöyle. Allah! Uf, kral hareket yaptım. Böyle bir hareket yapan gördünüz mü? Naz ben nereye park ediyorum bu aracımı? Gerçekten buraya mı ya? Yes. Allah için bagajı şu abimize açın diyor. Ya çok kirlendi ya. Atomik yolculuk. Of. 837 lira severiz. Ha, biraz kırdılar tabii ki buradan. Çünkü neden olmasın? Evet. Neden? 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 Hiç kimse görmedi tamam reklam girdiğini. Neyse o zaman bu videodan bu kadar olsun. Daha fazla içerik için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.